Herkese merhaba. Herkese merhaba. Herkese merhabalar. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Bugün Ramazan bayramı olduğu için balonlarla balkonumuzu süsleyeceğiz. Ve sizinle bunları paylaşmak istiyorum. Benim daha önceden kalan süslemelerim vardı bunlar. Ama ayıcığın papyonu çıkmış. Bu yüzden papyonunu yapıştıracağım. Bunlar da balkon süslemede yine kullanacağız. İşte böyle oldu. <laughs> Şimdi bunları kenara alacağım. Bu kağıtlarla sizlere ne yapacağımı göstereceğim. Kağıtlarla ne yapacağımı göstereceğim. İlk önce ortadan böyle katlayıp el örtüsü yapıyoruz. Sonra yeniden ortadan ikiye kapatıyoruz. Yine el örtüsü yapıyoruz. Şimdi açıyoruz kağıdımızı. Ve makasla kesiyoruz. Aa. Çok güzel oldu. İki kağıdımız oldu. İşte şimdi de dört par kağıdımız oldu. Çeyrek, çeyrek, çeyrek. Evet. Şimdi bu kağıtları nasıl keseceğimizi göstereceğim. Devam ediyorum. Böyle ortadan ikiye güzelce katlıyoruz. Tamam. Şimdi bu tam uç noktada buraya bir üçgen yapıyoruz. Sonra üçgeni açıyoruz ve makasla o çıkan izden kesiyoruz. Sonra da içine yazı yazıyoruz. İşte böyle.
Tam düzelt. Hı, evet.
İşte böyle.
Çok kısa.
Şimdi diğer renkleri de yapacağım arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra devamını da göstereceğim.
Evet, bu şekilde hepsini kestik. Hepsini çizdik. Artık üzerlerine çizgiler çizeceğiz. Bu şekilde çiziyorum. İşte böyle çiziyorum. Şimdi bu çizgiler arkada kalıyor. Bu tarafta kıvrıklar var. Bunları iplere yapıştıracağız. Şimdi bunun yanından belli bir uzaklıkla koyacağız ve üstüne yapıştırıcı sürüp böyle kapatacağız. İşte böyle. Arkadaşlar, turuncu rengini çok severim. Üstümde de turuncu renginde kıyafet var. İşte böyle. Çok güzel oldu değil mi? <laughs> Rengarenk. Böyle karalaya karalaya çiziyoruz ki belirgin olsun. Belirgin olsun. Ramazan bayramında koronada dışarıya çıkamadığımız için biz de böyle bir etkinlik yapıyoruz mutlu olmak için. Akşamleyin müzik açıp eğlence, şeker de yiyeceğiz. Çok güzel olacak akşam. Neyse.
Harfi göremiyorum, elini çek. Tamam.
Herkese iyi bayramlar diliyorum. Bu bayram sizi ziyarete gelemedik. Şekerlerimizi toplayamadık. Bir dahaki bayram gelip ellerinizden öpüp şekerleri, harçlıkları alırız. Ama iki katına çıksın. Çünkü bayramlarda toplayamadık. Hayırlı bayramlar. Görüşürüz.